Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun içeriği dışarıdan girilen bir sayının asal çarpanlarını ekrana yazdırmak olacak. Klasik bir algoritma sorusudur. Genelde şöyle de bir örneği vardır. Ee, bir sayı olsun, ne olsun bir sayı yetmiş iki diyelim. yetmiş ikiyi en küçük asal sayı olan ikiden bölmeye başlıyoruz. Asal çarpanlarını ayırmak için yetmiş iki sayısını. yetmiş iki ikiye bölünür mü? Evet, bölünür. otuz altı kalır. Tekrar ikiye bölmeye çalışacağız. Bölünür mü? Evet. otuz altı çift bir sayı bölünür. on sekiz. Tekrar ikiye bölmeye çalışalım. Bölünüyor mu? Evet. Tekrar ikiye böldük. dokuz kaldı bu sefer. ikiye bölünür mü? Hayır, kalansız bölünmez. üçe? Evet, bölünür. O zaman böldük. üç kaldı. Tekrar üçe bölünür mü? Evet. bir kaldı. Demek ki ikinin küpü ve üçün karesi şeklinde asal çarpanlarını yazabiliyoruz yetmiş iki sayısının. Şimdi şu boşluğu alayım. Burada dikkat ederseniz tekrarlı bir işlem var. Yani bir döngü yapısını kullanma, e, kullanmamız gerektiğini anlıyoruz. Bunun için bir for döngüsü yapalım. Nereden başlatacağız? Dikkat ederseniz başlangıç değerimiz iki. Yani en küçük asal sayıdan başlatmamız gerekli. Ve nereye kadar? Girilen sayıya kadar. Dışarıdan girilen sayıya kadar mesela. yetmiş iki de yazabiliriz. Hatta dışarıdan dedik başta. Dışarıdan girdirelim bu sayıyı. Sayı gir dedik. Ve bu sayıyı da alalım bir integer değişkene. Sayı eşittir integer parse. Şuraya da parametremizi yazalım. Console nokta readline. <clears throat> Pardon. Şuraya sayı dedik ama, e, küçük değil, küçük eşit diyeceğiz. Çünkü yetmiş iki sayısına kadar, e, böldüreceğiz. ikiden başlatacağız. Diyelim ki mesela asal bir sayı girdik buraya. kırk yedi. Bunun sadece ve sadece kırk yedi ve bir bölebiliyor. Hani kalansız bir şekilde. O yüzden bu sayıyı da dahil etmek için küçük eşittir operatörümüzü kullanmamız gerekli.
Bunun için bir tane kontrol yapmamız gerekli. If kullanacağız. Şöyle bir şey diyeceğiz. Dışarıdan giren, e, girilmiş sayımızın modunu alacağız. Neye göre modumuzu alacağız? En küçük asal sayı, sayı içeren değişkenimiz. Yani sayacımıza göre kontrol edeceğiz. Sayı mod i eşit sıfırsa, yani kalansız bölünüyorsa bu sayıyla ilgili bir işlem yaptırmam lazım. Şuraya şöyle bir şey tanımlayayım. Şunu sonradan düzelteceğim. İşlem diye bir tane sayım olsun. Şimdi yaptırdıktan sonra bölümünü yapacağım. Hani bölünüyor mu? Evet. Burada onu anladık. Ee, bu sefer böleceğim ve güncelleyeceğim bu sayıyı. Şöyle yapmam lazım. İşlem eşittir. Sayımı bu sefer madem kalansız bölünüyor, e, o zaman böleyim. Bölü operatörümü kullandım. Neye göre? İ'ye göre böldüreceğim. Noktalı virgül dedim. Dedikten sonra da işlemde kalan, e, sayımı, yani yetmiş iki girdiğimi varsayarak yetmiş iki ikiye kalansız bölünür mü? Evet. E, yetmiş iki o zaman ikiye böl otuz altı kalacak şu sağ taraf. otuz altıyı da işleme attım. Ve sonra da sayı eşittir işlem diye bir atama yapacağım. otuz altıyı tekrar, e, sayıya at. Sayıya göre döngümüzü kurmuştuk. Şu gereksiz bir değişken ama net anlamamız için, e, bu şekilde yapıp sonra olması gereken haliyle de, e, düzelteceğim. Yaptıktan sonra şimdi, e, ikiye bölündü. Tamam. E, bu sefer for döngüm bir artacak. üç olacak. Ben bu şekilde bırakırsam. bir artmaması için i'yi bir eksiltmem lazım. İ eksi eksi dedim. Dedikten sonra da, hatta demeden önce şöyle bir şey yapayım. Ekrana da, e, hangi sayılara bölündüğünü, yani asal çarpanlarını yazdırayım. Diyeyim ki sayı artı ne diyelim? Asal çarpanı, şuraya da bölündüğü sayıyı yazacağım. Yani i'yi. Ve bu işlem kendini tekrar edecek. Nereye kadar? Ta ki sayımıza kadar. Dışarıdan girdiğimiz sayıya kadar, e, böldürmeye çalışacak. Console nokta readline'da yazdım buraya. Bu sefer unutmadık. Başlat dedim. Sayıyı gir. yetmiş iki diyelim. Evet, ikinin küpü üçün karesi.
Bu işlemi yaptıktan sonra şimdi de olması gereken haline çevirelim. Şimdi şu işlem değişkeni gereksiz değişken kullanımı demiştik. Ama e, anlatabilmem için böyle daha e, basit geldi. Bu şekilde kullandım ve bunu da şimdi devre dışı bırakacağım. Yani bu atama operatörünü, atanmış e, komutu yok edeceğim. Ne yapacağım? Bunun için ekstra bir değişkene ihtiyacım yok dedim. Sayı böldükten sonra tekrar sayıya atayacağım. Ve olması gereken hali bu olacak. Tekrar bir çalıştıralım. Tamamdır. ikinin küpü çarpı üçün karesi şeklinde yazdırdı. Bir de e, ne demiştik şurada? kırk yedi sayısını girelim. Bu bir asal sayı zaten. ikiye, üçe, beşe vesaire bölünmez. Sadece kendisine ve bire bölünür. E, biz de birden başlatmamıştık bunu. Çünkü asal çarpanlarını ararken biri bire göre bölünüp bölünmediği bize hiçbir şey vermeyecek. Zaten sayının kendisini verecek. Hani kırk yedi bölü bir kırk yedi. Bir şey elde etmeyeceğiz. Enter dedim. Evet, kırk yedi sayısının asal çarpanı sadece ve sadece kendisidir. Başka bir sayı deneyelim. Son olarak yüz yirmi sekiz dedim. Evet. Bu, e, iki üzeri kaçtı? iki üzeri beş otuz iki idi. iki üzeri altı altmış dört. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. dört, üç tane iki daha yedi. iki üzeri yedi doğru. Bugünkü videomuz bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı, like atmayı, varsa aklınıza takılan bir şey lütfen yorumlarda belirtin. Yardımcı olmaya çalışacağım mutlaka. Görüşmek üzere, hoşça kalın.